Günaydınlar, merhabalar. Bugün meyvelerin çok bol olduğu bir zamanda ben yine <laughs> eskilerden hatırladığım, büyük annelerden hatırladığım bir meyveli bir muhallebi türü yapmak istiyorum. Tabii ben ismini de hatırlamıyorum, tam nasıl yaptıklarını da, ama yediğimi hatırlıyorum. Onun için bugün meyve olarak biraz şeftali ve nektar aldım. Nektarin mi deniyor işte, nektarin aldım. Onlardan nişasta ile böyle bir şey yapmak istiyorum. Ama ilk önce biraz yorgunum, çayımı demlemek istiyorum. Uf, sıcakmış. Şimdi ben yeşil çay böyle bu çaydanlıkta demleyip bana daha farklı, daha güzel geliyor bu çay. O şimdi orada demlensin. Ben şunu böyle biraz üzerine örteyim. Şimdi kullanacağımız malzemeler nektarin, bir bardak şeker ve buraya da ayırdığım iki evde mısır nişastası ile buğday nişastası varmış. İkişer kaşık koydum. Bakalım ne kadar gidecek. Şimdi ilk önce meyveleri kaynatmakla başlıyorum ve onun için de biraz ara. Şimdi böyle şeftalileri dörde bölüyorum. Ve ocağa koyuyorum. Şimdi bu benim çocukluğumdan, annemden kalan bir tabak böyle. Yalnız bunu koyuyorum ateşe.
Şimdi bu ablam taşındı geçen hafta. Bu kentsel dönüşümle ilgili tamamen artık geri dönmemek üzere taşındı. Ve bütün eşyalarını da bıraktı. Bütün eşyalarını bıraktı. Bunları da iki tane kalmıştı. Ben birisini ben aldım. Birini de kız kardeşim aldı. Böyle hatıra dedik. Tabii o zaman eskiden çok şeyler, kıymetli şeyler vardı, böyle porselenler falan. Ama birkaç yemek takımını aldı. Annemin yemek takımını aldı ablam. Kendisini de aldı. Ama tüm eşyalarını, yalnız salondaki koltuk takımlarını götürdü. Diğer eşyaları öylesine kaldı. Kim isterse alsın dedi. Tabii alacak insanlar da var. Ben de bir masa <laughs> almak istiyorum. Ama şöyle daha gelirler evlerine, yıkılmadı daha diye almıyoruz. Böyle devam edeceğiz. Biraz eskilere dönmüş olduk. Şimdi ben çayı su koydum ama yeşil çayı göstermeden koydum. Bir şeker kullanıyorum ve çaydan böyle çayımızı da, şimdi ben görüyorum böyle bazı arkadaşlar da kahvaltı yapıyorlar, çaylarını içiyorlar. Ben <laughs> içiyorum, arada kahve de içiyorum, çay da içiyorum ama yani şeyi kamerayı durdurduktan sonra yapıyorum. Bugün dedim ya çok yoruldum. Şöyle bir şey, her gün alışverişe çıkmak zorunda kalıyoruz. Şu şekeri. Bir de ben eskiden 2 şeker kullanıyordum. Şimdi bir şeker kullanmaya başladım. Ve çok güneş. Burası da çok güneş. Şimdi bizim bakkalımız vardı. Bu bakkalla bizim 30 yıllık bir geçmişimiz var. 30 yıldan beri aynı bakkaldan alışveriş yapıyoruz. O zaman çok gençti Bakkal sahibesi. Onunla zaten bir çekim yapmıştım. Bu pandemi sırasında tüm alışverişlerimizi onlar yapıyordu. Eve kadar getiriyorlardı. Onlarda olmayanı da başka yerlerden alıp getiriyorlardı. Eczaneden ilaçlarımızı alıyorlardı. Şimdi dün yine çok her gün anıyoruz ve arıyoruz onları. Dün yine konuştuk. Keşke onlar devam etselerdi. Artık yoruluyoruz. Eşim de çıkıyor, ben de mecbur çıkıyoruz. Her gün bir şey her gün bir şey almak zorunda kalıyoruz. En azından ekmek ve su alıyoruz. Onun için biraz çarşıya kadar çıktım. Yoruldum. Onun için de bu çayı, biraz yorgunluk çayı içmek zorundayım. Şöyle. Şimdi bunun tadı bana bir başka geliyor bu çaydanlıklardan. Bence tavsiye ederim. Benimkisi daha ucuzlarından daha şık, daha güzelleri oluyor. Ben kendime kadar aldım. İçinde şeyi var, süzgeci var. Süzgece koyuyorum böyle çayı ve yeşil çay seviyorum. Limon da koydum oluyor ama şu anda limonsuz içiyorum. Ben biraz da geçen günler kek yapmıştım. Öyle acele yaptım ki içine hiçbir şey koymadım. Şimdi de ondan biraz atıştıracağım. Bir de şey korkusu var. Eşimden korkuyorum. İzin vermiyor. Biraz önce yine bir şey sesini yükseltti. Bilmiyor ama benim. Şimdi aşağıda, kendisi aşağıda kalıyor. Yaz günü ben burada. Benim de artık en çok bu ayın sonuna kadar kalabilirim. Mecbur iniyorum aşağıya. Şimdi benim çekim yaptığımı bilmiyor. Arada aşağıya inip bir şeyler alıyorum. Ama gizli gizli terliklerimi çıkarıp böyle iniyorum aşağıya. Öyle devam edeceğiz. Şimdi kaynattığım meyvelerin suyunu süzdüm ve nişastayı biraz suyla açtım. Şimdi bu sıcak sudan da koyup böyle biraz çırpacağız.
Şimdi yavaş yavaş ekliyorum. Bunu herkesin yaptığı bir muhallebi. Ama bugün benim kendi canım istedi. Ve daha çok vişne ve başka meyvelerle yapılıyor da ben böyle şeftali canım istedi. Bir de ben tüm kremleri, muhallebileri çelik tencerede yapıyorum. Sanki o diğer tencerelerde biraz şey edecekmiş, kararacakmış gibime geliyor. Onun için yalnız şeker ekliyorum. Meyveler biraz tatlıymış. Ben nektarinleri ekşi olacağını düşündüm. Onun için tüm bardağa şekeri koymuyorum. Tadına göre. Şimdi koyulaşmasını bekleyeceğiz. Böyle devam edeceğiz. Evet. Bu şekilde. Yani 5 bardak bu bardakla meyve suyundan koydum. Şekeri daha sonra kalan şekeri de ilave ettim. Bir bardak şeker, 4 kaşık da nişasta koyarak devam ediyorum koyultmaya. Hemen hemen olmak üzere. Şimdi bu bahsettiğim meyveli nişasta, meyveli muhallebi bu şekil aldı. Şöyle onu böyle basit, kolay bir şey diye düşündüm ama bayağı bir zamanımı aldı. Bayağı bir uğraş gerektirdi. Halbuki eninde sonunda çok çocuklara her gün yapılan bir ama lezzetli oldu. Bu kadarla videoma son veriyorum. Hoşça kalın diyorum. Gününüz aydın, neşeniz bol olsun diyerek sevgilerimi ve selamlarımı sunuyor. Yeniden hoşça kalın diyorum. Sevgilerimle kalın diyorum. Görüşmek üzere. Daha iyi bir videolarda inşallah görüşürüz.